Beyin bedava.
Bedavaysa neden almadın?
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. Ya. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B, B, B.
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım? Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Çek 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 çek.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Binali Yıldırım.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Niye ya? Bizim başımız kel mi? Kel, kel hocam.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misin? Sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Ne? Timsah mı? Ay anne. Ben çok...
Burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Şimdi çocuk okuldan geldi, sınıfta diye üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor, kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Ha, ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs>